Ben mi atarım sen gibi bari.
Evet. Bir tane köpek bulduk ama dişi. Derisinden kemikleri gözüküyor. Gel. Haşlanmış fıstık veriyoruz. Gel. Gel kızım gel.
Barbunya'ya çıkarayım mı?
Gel.
Yok barbunya içine şeyi.
Acıkmış vallahi. Ton balığı vereceğiz şimdi.
Tombalanı ver abi ha.
Oo, mis gibi vallahi zeytinyağlı.
Vallahi mis gibi koca ha.
Bakım iyi, hadi gene iyisin. Haşlanmış yer fıstığı. Yüzde yüz zeytinyağlı ton balığı.
Gel onu onu sen ye. Gel.
Kızım gel.
Gel bakalım.
Senin dişini kavuğuna yetmez, yapacak bir şey yok. Al, fıstık da attık. Vay garibim vay, acıkmış. Ha. Bitirmesi üç saniyesi sürmedi.
Ben de yağlı yağlı güzel güzel.
Oo.
Ama biraz çok tutar ya.
Hadi afiyet olsun.
Biraz oldu enerji.
Biraz daha şöyle fıstık verelim. Hah.
Bugün Yasin Antalya'dan geliyorum. Birader dedim ki ya namaz kılacağım dedim. Bir dakika dur dedim şu namazı kılayım.
Kabuğunu bile yiyorum. Ben de yiyorum kabuğunu.
Bir tane kedi geldi.
Kendisini de ye fıstığın. Ye.
Ayağımın arasına biraz namazdayım ya.
Afiyet olsun kızım. Eğinif Ovası.
Ya kedi zıplıyor o üzerime.
Evet, şimdi atların yanına gideceğiz bakalım.
Miyavlıyor, dönüyor. Karnı böyle kemik olmuş.
Koyun sürüsü.
Baktım oturamayacağım. Şimdi otursam
Köpek. Ve karşıda atlar.
namazımı bozdum. Selam verdim. Veysel dedim, ağam dedim, şu kedi ben gözünü seveyim. İki dakika bir dur. Kediyi aldım arabaya.
Evet.
Etrafta hiçbir şey yok. Arabada da hiçbir şey yok.
Dağın tepesinde karlar var.
Bunları mı hayvan
Kediyi aldım arabaya. Getirdim baktım bir tane köfteci. Adam dedi ki ne, pi, e, şey piyaz istiyor mu dedi. Yok abi dedim, benim için değil.
Kediye köfte mi? Aksu'dan.
Ulan abim hiç almayacaktım ama senden de Allah razı olsun dedi. Ama benim de bugün dedi ilk şefta.
Verdim ona da.
Elini kestirsin ha.
Hadi afiyet olsun bakalım.
Acaba barbunya yer mi yekine ya?
Yer ya.
He? Bence verelim gitsin ya. Biz nasıl olsa akşam bir şekilde karnımız doyar.
İyi, barbunya'dan verelim hadi. Son kalan barbunyamızı da veriyoruz.
Güzel kemikleri geldik.
Fatih'ten kalan yarım şişe barbunya.
Yani her, her, her şeyde bir hayır vardır. Tamam mı?
Aynen.
Adem şunu çıkarsana bana.
Bilemezsin neyin olduğunu.
Benim elim yağlandı.
Aynen.
Temiz olması lazım aynen. Hatta bu poşeti de çıkar, içine çöpümüzü atarız.
Hayır bunu ben bir e, birazını bir deneyeyim. Eğer yerse
Aynen, hepsini dökmeyelim. Aynen öyle bence de.
Yağını istersen oraya ver. Çakalı alt, altına verirsin yani.
gel gel.
Aynen yağını bir yesin bakalım ya. Yemez mi ya? Oo, barmıyor. Bunun yavruları da var demek ki, baksana. Memeleri çıkmış. Kemikleri sayılıyor verim. İyi. Haşlanmış fıstığı yedin. Zeytinyağlı ton balığını yedin. Barbunyayı da yiyorsun. Vallahi menü güzel. Benim de canım çekti. Karnım da acıktı zaten.
Yok sana yok. Dur kızım. Dur bekle, bekle.
İyi hadi biz kaçalım, devam edelim yolumuza. Çöpümüzü alalım gidelim.
Ana.
Antep fıstıklı bitter çikolata veriyor amcaoğlumuzun bir tanesi. Diğer amcaoğlumuz vermeyelim diyor. Vallahi ben de pek vermek taraftarı değilim.
Garibim burada bulmuş. O evdeki köpekler hiçbir şey yemiyor. Onlar sadece hazır yemiyor alıştıkları için. Bunlar
Ama ben vermiyorum, kendim yiyorum.
bunlar taş yiyor, bilmem ne yiyor. Kızım. Hı, hı. Afiyet olsun.
Antep fıstığı yiyeceğim mi?
Hı, Antep fıstığını verme.
Pezevenk. Bütün rızkımızı sömürdü ya. Ton balığımızı yedi.
O, o zaten o zaten onun içinde onun içinde fıstık var zaten.
Barbunyamızı yedi.
Neyse ben bir parça daha alırım ya.
Haşlanmış fıstığımızı yedi.
Bu sizin olsun.
Bitter çikolatamızı yedi.
Ha. Bir. İki.
Vallahi ben çikolata hakkımı vermiyorum.
Hayır ben benim burada var. Ben çikolata hakkımı veriyorum abi, yok ben ben
Paylaşıyorum ama.
Acıktım.
hakkımı vereceğim. Al kızım. Bir daha bunu.
Sen yedin mi?
Ben yedim. Fazla, fazlası yedim dur ya.
Altında. Onu ye dur, atma onu ya.
Hı.
Ya yesene, al şunu bari.
Hı, hadi gidelim.
Hayır abi yok lütfen ye, tamam hadi yürü.
Eğinif Ovası'nda köpek beslemece. Challenge.
Baksana bizi bekleyen ne kadar sadık biliyor musun bak. Bizle geldi buraya. Başımıza bir şey gelmez.
Ben olsam ben de takip ederim. Beni böyle besleyen olsa.
Ne?
Beni böyle besleyen olsa ben de takip ederim tabii.
Hayır takip etmezsin.
Ben ederim vallahi.
Hayır etmezsin.
Öyle her gün konsere verecek. Fıstık falan verecek. Hele haşlanmış fıstık. Yapmayacağım şey yok. Ruhumu satarım haşlanmış fıstık için ya. Kızım. Doyurdun mu karnını? Ton balığını yedin tabii. Zeytinyağlı. Barbunyayı da yedin. Haşlanmış fıstığı dedin. Biz aç kaldık ama sen karnını doyur. Kemiklerin sayılıyor. Vay garibim vay. Neyse en azından çayımız var. Muhteşem Eğinif Ovası manzarası ve yılkı atlarımız var. Ben geldiğim için tabii hepsi kaçtılar doğal olarak. Antalya Eğinif Ovası. Tolhan Kervansarayı.
Biz geliyoruz diye.
Bize hava atıyor şu anda. Sizi koruyorum demek istiyor.
Tabii.
Sabahtan beri çünkü yemek verdik ona. Antep fıstıklı bitter çikolatayı yedi.
Duanın şeyi bak gelmez.
Haşlanmış fıstığı yedi.
Biliyorsun bize.
Konserve zeytinyağlı ton balığını yedi. Konserve barbunya yedi. Şimdi minnet duygusu bizi koruyor kendince. Burada her yer çamur. Eynif Ovası. Tolhan Kervansarayı'ndan çıktık. Arabaya doğru döneceğiz.
Onlar bizim önümüzde kokuyor ama. Bak burada atlatıyor. Yok. Ya
Kızım gel buraya, şov yapma, tamam tamam. Valla şimdi çitme bir yiyeceksin. Ondan sonra köpek cennetini boylayacaksın. Gel buraya gel.
Harbi oraya getirdi onları. Tam toparladı hepsini. Dedi ki elimden çekin.
Eynif Ovası. Tolhan Kervansarayı. Antalya İbradı.